Arkadaşlar merhaba. Bugün size çiçek sepeti modelimi göstereceğim. Yeşil, sarı, mavi ve açık mavi ile çalıştım. Şu şekilde örneği hazırladım. İki renk olarak. Şimdi ben üçüncü basamağını göstereceğim. Yani açık mavi ile tekrar. Yeşil ipimize devam edeceğim. Hemen örneğimize başlayalım. Örneğimizi önce geri katlıyoruz. Daha sonra da aradaki örneği 2, 4, 6, 7. 7 tane olarak hazırlıyoruz. Şimdi ipimi kuyumcu kafesimin içine geri dönüyorum. Yani zürafamın. Buraya 2 tane kirpik atıyorum. İpimi aşağıya iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrar bir zürafa daha atıyorum. Zürafamın içine geri dönüyorum. 2 tane kirpik atıyorum. Aşağı iniyorum. Bu şekilde 6 tane yapacağız. 1, 2, 3.
Bu şekilde devam ediyorum. Bir tane kaldı. Onu da çalışalım. Evet, aşağıya iniyorum. Bakın. Şu şekilde ara sırasını oluşturmuş olduk. Şimdi hemen bir yuva atıp 2, 4, 6, 7 tane kirpik atacağız. Uzunca bir yuva yapıyoruz. Geri dönüyorum yuvanın içine. 7 tane kirpik atıyorum burada. Kirpiklerimizin yüksekliği bu şekilde. Çok yüksek çalışmıyoruz. Evet arkadaşlar, 5.'yi de attım. İpimiz de azaldı. Az ipimizle şu 7. 2 kirpiğimizi daha atalım. 2, 4, 5, 6.'yı atıyorum şimdi. 7.'yi de atıp bitiriyorum. Evet, 7. kirpiğimizi de attık. Bakın bu şekilde kök oluşmuş oldu. Şimdi hemen ipi ne yapıyorsunuz? İşiniz bittiğinde yandaki zürafamızı atıp düğümümüzü atıp bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu ipi burada keseceğim. Ara örneğini de görmüş olduk. Şimdi üzerinin tekniğini başlayacağım arkadaşlar.
Bakın şu şekilde arkadaşlar. Şimdi üzerinin tekniğini gösterelim. Sarı ipimizde her bir kirpiğin içine 2 zürafa atıyoruz. Önce bir sıra zürafa alıyoruz. Daha sonra dönüşte de 2 2 zürafa alıyoruz arkadaşlar. Önce bir sıra zürafa alıyorum. Şimdi geri çeviriyorum işimi. Her yuvanın içine, her zürafanın içine 2 kirpik. Yandaki zürafama geçiyorum. Tekrar 2 kirpik. Evet, bazen tabii ki ip dolanabiliyor arkadaşlar, düğümlenebiliyor. İpimizi bir gevşetelim. İçinden geçelim. Bu durumda önce bir ipi esnetmek lazım.
2 2 en sonuna kadar kirpikleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki kirpik daha atacağım. Baştaki ipimizi temizleyelim. Bu şekilde hazırladım. Şimdi ipimizi keselim. Açık mavisini çalışalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi hemen üstteki mavimizi çalışacağız. Hemen ipimi bağlıyorum. 3 tane zürafa atıyorum. 1 2 3. 3 zürafa attıktan sonra ipi karşıya bağlıyorum. En başa bir kirpik atıyorum arkadaşlar. Kenar kirpiği. Daha sonra tekrar zürafalamaya devam. Tekrar bir kirpik daha. Bir zürafa. Tekrar bir kirpik. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yanından aşağı ineceğiz. Önce şu kenar ipimizi bir temizleyelim. Şimdi hemen yanından aşağı iniyorum. Alttaki zürafama indim. Burada bir kirpik atıyorum buraya.
Tekrar aşağı inip bir kirpik. Bakın. Şimdi yandaki kirpiğime geçiyorum. Tekrar zürafa alıyorum. 1 2 3. İpi başa atıyorum. Alttan bir sardım. Kenarına bir kirpik atıyorum. Bakın. Şimdi yanındaki bir alttaki zürafaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar geçişimi yapıyorum. Başa atıyorum ipimi.
Evet arkadaşlar, şimdi yan taraftan aşağı inip işimizi sonlandırıyoruz. İpimizi kesiyorum. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle gösterelim. Ben iki renk olarak çalıştım. Aradaki geçiş rengiyle birlikte şurada bir ipimiz var. Onu da temizleyelim hemen. Evet. Şu şekilde bir daha son halini göstereyim. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Herkese kolay gelsin.